Konuşabilir miyiz? Buraya senden özür dilemek için geldim. Dün gece olanlar için. Sen haklıydın. Ben biraz fazla tepki gösterdim. Bir de dolapta yarım kalan pasta vardı ya. Ben onun hepsini yedim. Yani sana kalmadı. Onun için de özür dilerim. Ayrıca çok sevdiğin mavi kazak vardı ya. İşte o artık yok. Onun için de çok özür dilerim.
Nasıl yok?
Yani var da biraz küçülmüş olarak var. Ben çamaşır yıkarken teknik bir hata yaptım. O da biraz çekmiş. Özür dilerim. Affettin mi beni? Yaşasın, barıştık. Barıştık değil mi?
Tamam Öykü. Barıştık işte.